Şunu sormak istiyorum. Şu an hayal ettiğiniz noktada olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Yok, daha çok var.
<laughs>
Ee, ben hayal kurmayı seviyorum. Yani genelde de büyük hayaller kuruyorum. Bunlar şey değil, maddi hayaller değil. yetmiş metre bir teknem olsun falan gibi hayaller değil. Ee, mütevazi bir hayat yaşamaya çalışıyorum zaten ama benim buradaki Papara'daki motivasyonum bir şeyleri değiştirebilmek. Yani hayattan genel olarak kendi beklentim de o aslında. Ee, bir yerden sonra başarılı olduğunuzu düşündüğünüzde zaten işi gücü de düşünmeyi bırakıp ben insanların hayatına ne kadar dokunuyorum, nasıl bir impact yaratıyorum diye düşünmeye başlıyorsunuz. Ben de otuzu yeni devirdiğim için o düşünmelere başlama yaşlarındayım şu anda. O yüzden aslında e, daha büyük bir şey oynamak istiyor insan her zaman. Yani ulaşmanın sınırı yok. Her ulaştığınızda daha yukarısını arayacaksınız. Ve Türkiye başarılı olmak olmanın çok zor olduğu bir yer değil. Yani Türkiye'de genelde başarılı olduktan sonra taşlanmaya başlıyorsunuz. Ama başarılı olduğunuza eminseniz bu gerçek değişmiyor. O yüzden hep daha fazlasını arama duygusu vardır ya insanın içinde. Ben biraz o yaşlardayım galiba şu anda. Benim başarılı olduğumu hissettiğim nokta bir şeyleri gerçekten değiştirdiğim nokta. Ya bugün birkaç rakam vereyim size. beş milyon yedi yüz bin galiba kullanıcıya ulaştık dün gece. Bu muazzam bir rakam. Yani Türkiye'deki en sondaki on bankayı toplasanız beş milyon yedi yüz bin kullanıcısı yok. Bu yüzden aslında bir ölçek olarak bizi kendi rakiplerimiz değil bankaların içine koysanız bile kağıt üstünde çok başarılı bir kuruluşuz. Ama yapmak istediklerimizin sayısı çok fazla. Beni ne mutlu ediyor? Bir araştırmaya göre iki bin on dokuz yılında insanlar e, geleneksel finans uygulamaları diyeyim, onlar yerine Papara'yı kullanarak üç yüz doksan sekiz milyon lira tasarruf etmişler. Yani bizim kullanıcılarımızın cebinde e, bir şekilde bizim ekibimizin sayesinde dört yüz milyon T L para kalmış. E, içinde bulunduğumuz ekonomik şartlarda böyle bir tasarrufa sebep olmak beni aşırı mutlu ediyor. Ama günün sonunda en çok mutlu edecek olan ne dersen, bizim sosyal olarak nihai hedefimiz insanların zorunlu finansal ihtiyaçlarının tamamını en iyi deneyimle ve tamamen ücretsiz sağlayabilecekleri bir ortam yaratmak. İnsanlardan kastım sadece Türkiye değil aslında, bu global bir vizyon. Ee, bu vizyonu gerçekleştirmek için de tek başımıza bizim başarılı olmamız yeterli değil. Yani bir örnek verebilirim. Ee, Enpara. Enpara benim bayıldığım uygulamalardan birisi. Eksikleri de vardır, çok iyi yaptığı şeyler de vardır ama yakından takip ediyorum beş yıldır. Ee, Enpara uygulamasının yayınlanmasından sonra birçok banka Enpara gibi ücretsiz E F T havale hizmeti vermeye başladı mesela. Burada Enpara'nın başarısını sadece Enpara ölçeğine değerlendirmek doğru değil. Enpara'nın belki üç milyon kullanıcısı vardır ama sebep olduğu rekabetin içinde başka bankalarla beraber on milyon insanın belki ücretsiz para göndermesini sağlıyordur. O yüzden o impact'i başlamak, işte e, aslında trigger olmak veya ateşlendirmek bence başarının sırrı. O başarının sonunda benim amacım dediğim gibi dünyanın her yerinde insanların bütün finansal ihtiyaçlarını ücretsiz karşılayacağı bir ortam yaratabilmek. Daha çok var.
<laughs> Başarılar diliyoruz sonraki adımlarınızda da inşallah. Şunu sormak istiyorum bir de. E, iş hayatınızda en kötü ve en iyi anlarım dediğiniz anlar var mı? Bunları bizimle paylaşabilir misiniz?
Zaten en kötü ve en iyi diye sorduğun anda aklıma gelen ilkler olması lazım. Şu an geçiyor gözümün önünden hepsi. Ee, girişimcilik dışarıdan göründüğü kadar keyifli bir iş değil. Onu söyleyebilirim. Hani günün sonunda bir motivasyon mu? Çok büyük motivasyon. Kendi işini yapmak, kendi hedeflerinin, hayallerinin peşinden koşmak çok büyük bir motivasyon. Ama o motivasyonla beraber her zaman inanılmaz bir sorumluluk da omuzlarınızın üstünde duruyor. Yani bizim ekibimiz bugün çağrı merkeziyle beraber herhalde iki yüz elli kişiye falan yaklaştı. Ben her an iki yüz elli kişinin sorumluluğunu üzerimde hissediyorum. Çünkü e, birçok vermeniz gereken kararda iyi veya kötü olsun, o kararın sonucu aslında sizin değil, e, iki yüz elli kişilik bir ekibinizin de geleceğini ilgilendiriyor. Yatırımcılarınızın geleceğini ilgilendiriyor. Bizim ölçeğimizde bir kullanıcı kitleniz varsa bugün beş buçuk milyon kişinin geleceğini ilgilendiriyor. O yüzden e, sorumluluk çok fazla. O sorumluluk bazen yıpratıcı olabiliyor. En iyi ve en kötü şeyler neydi yaşadığım? Kötüler bitmiyor. Haftada bir kötü bir şey yaşıyoruzdur. Belli bir ölçekten sonra kötülerin ölçüsü de büyüyor maalesef. Ee, ilk dönemlerde teknoloji olarak çok sorun yaşadık biz. Ee, benim Papara'da yola çıktığım ekip e, karakter olarak iyi olabilir ama yetenek olarak mükemmel bir ekip değildi. Çünkü benim Papara'dan önce bir teknoloji background'um yoktu. İnsanların teknolojik yeterliliklerini ölçebilecek bir kapasitem de yoktu. O yüzden uygulamanın ilk versiyonunda biz e, işte İl, İlker var kurucu ortaklarımızdan. İlker'le ben geceler boyunca çağrı merkezinde insanlara destek olurken uygulamaya daha fazla insan girmesin diye dua ederdik. Çünkü yüz elli kişiden fazla kişi girince çöküyordu. Ee, şimdi bir şey yapıyorsunuz, hedefiniz milyonlarca kullanıcı ama teknolojik altyapınız çok kötü, rezalet. O kaldırmıyor. O yüzden onun stresi ve o stresle beraber teknolojik background'um olmadığı için benim onu çözememe sorunum gerçekten bayağı böyle bir şey psikolojimi çökertmişti diyebilirim ilk birkaç ayımızda. Bu kötü bir deneyimdi. Sonrasında e, bizim alanımızda çok zor konulardan birisi regülatif bir alanda faaliyet gösteriyor olmamız. Yani bugün e, bana Papara'dan sonra ne yapmazsın desen tek bir cevabım var. Bir daha hayatta regülatif bir iş yapmam. Yani kanuna dokunan, herhangi bir yerde düzenlemesi olan, denetime tabi hiçbir şey yapmam. Çünkü siz her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyorsunuz ama siz daha iyisini yapmaya çalıştıkça e, denetleniyorsunuz ve düzenleniyorsunuz ve bunların çoğu elinizde olan şeyler değil. Yani yapacağınız her şeyin sınırları kanunla belirlenmiş. Siz daha iyisini aradıkça belli başlı kanun maddelerine veya düzenlemelere takılabiliyorsunuz. Bunları aşmak zor işler ve en azından benim gibi çok tecrübesi olmayan genç bir girişimci için daha da zor işler. E, bu konularda çok zorlandığımı söyleyebilirim. Kötü deneyimlerimden birisi regülatif ilişkilerde bizim çok böyle aşırı hevesle aylarca vakit harcayıp yayına aldığımız bir uygulamanın, bir feature'ın regülatör tarafından bunu böyle yapamazsınız dediğinde yaşadığımız hayal kırıklığıydı.
Bu kötü bir deneyim. Onun dışında e, biz reputasyon sorunlarıyla ve itibar saldırıları çok uğraştık. dört beş yıldır bu dönemde belki denk gelmişsinizdir bir yerlerde. E, bu saldırılar bitmiyor. Hani çok güzel söylemişler. Uzatmaya gerek yok. Meyve veren ağaç taşlanır. E, Türkiye'de o taşlar biraz büyük oluyor Avrupa'ya göre maalesef. Biz birinci yılımızdan itibaren e, ne ithamlarla karşılaştık bilmiyorum. Yani e, Papara bir dönem dolandırıcı oldu, terörist oldu, para akladı, her şeyi yaptı. Yani iyi bir şey yapmak dışında Papara her şeyi yaptı. O yüzden bunları yönetmek çok kolay değil. Bunları yönetirken ben her etkinlikte aynı şeyi söylüyorum. E, girişimcinin gerçekten fiziksel ve mental sağlığı çok önemli. Yani geçtiğimiz günlerde e, Endeavor'ın organize ettiği Harvard, INSEAD ve e, Stanford'un olduğu bir eğitime katıldım. E, üç tane inanılmaz kuruluş, mükemmel eğitimler. Eğitimlere girerken benim Harvard'daki eğitimde özellikle bütün beklentim şeydi. E, işte girişimcilik yüz bir konseptinde aslında scale-up şirketleri nasıl büyütürsün konseptinde eğitimlerdi bunlar. E, bu eğitimde ben şey bekliyorum, işte stratejik olarak şunları yapman daha faydalı, bunu yapman daha faydalı vesaire. Çok büyük sürpriz oldu benim için. Ben Harvard'da saatlerce eğitimin içinde gerçekten fiziksel sağlığımızın ve beslenme düzeyin, düz, şey, düzenimizin ne kadar önemli olduğunu dinledim. Sonra dönüp baktım ve bir şeyleri değiştirdiğimde gördüm ki haklılar. Yani girişimcinin aslında yapması gereken şey beyaz bir tahtayı alıp da hadi arkadaşlar uygulama bu, şunu yapacağız, bunu yapacağız değil. Bu sadece yolun başı. Yolun başından sonra bir noktadan sonra işler iyi de gitse kötü de gitse en önemli şey ayakta durabilmeniz, sağlığınızı koruyabilmeniz ve sağlıklı düşünebilmeniz. O yüzden son bir yılda benim hayatımda yaptığım en büyük değişiklikler ve olumlu etkilerini hissettiğim en önemli şey on beş kilo verdim galiba. Gurur duyuyorum. Ee, çok şey değişti. Yani çalışma tempom dahil çok şey değişti. Beslenme düzenime dikkat etmeye başladım. Düzenli spor yapmaya başladım. Ve e, işte meditasyonlarla vesaire falan filan zihinsel sağlığıma dikkat etmeye başladım diyebilirim. Bunların etkileri çok büyük. E, genelde kimse bu taraflarını anlatmıyor. O yüzden kısa bir vakit ayırayım, bahsedeyim buradan dedim. Kötü şeyler bunlardı. Yani e, itibari saldırılar, yönetmeniz zorunda, yönetmek zorunda olduğunuz saldırılar. Bunun dışında teknolojik yetersizlikler ve girişimci olarak çaresiz kaldığınız yerler. En kötüsü bunlar. Ee, iyi deneyim çok fazla var. Yani iyi milestone'ların hepsi çok iyi zaten. Çünkü bir noktadan sonra şey oluyor. Ee, işte ilk bininci kullanıcı, bir milyonuncu kullanıcı, beş milyonuncu kullanıcı, böyle kutlamak için sebep bekliyorsunuz ya sürekli. O uzun beklemenin sonunda o milestone'ları kutlamak çok güzel oluyor. Ama onun dışında e, en iyi hissettiğim konular genelde bir ilki başardığımız konulardı. Yani uygulamayı canlıya aldıktan sonra Ee, bizim ilk çözdüğümüz ihtiyaç şuydu aslında Ayşenur. İnsanların yirmi dört saat para göndermesini sağlamaktı. Yani Türkiye'de ilk defa E F T sisteminden tamamen bağımsız akşam saat dokuzda işte Akbank'a, Garanti'ye, Yapı Kredi'ye her yere para gönderebildiğim bir app'ti Papara. Hala da bunu en iyi yapan şirket olduğunu düşünüyorum. O noktada e, ilk dönemde insanlar böyle bir şey gibi baktılar. Bir canavar gibi baktılar Papara'ya. Ya bu nasıl olabiliyormuş? Yani madem olabiliyor yirmi yıldır niye kimse yapmıyordu gibi. Ve onun dönüşleri de çok güzel oldu. Yani akşam saat on bir buçukta kartını ödeyemeyeceği için e, Papara'yı kullanıp ödeyip teşekkür eden insanlar, e, benzin istasyonunda çocuğu mahsur kaldı diye ona para gönderemeyip arayıp teşekkür eden insanlar. Bunların hepsinin duygusu olarak çok olumlu etkileri oldu bizim üzerimizde. Onun dışında e, yeni yaptığımız her feature'da ben acayip mutlu oluyorum. Yani o kadar çünkü inceleyip sık dokuyup böyle çalışıyoruz ki her konu üzerinde. En son dönem mesela neler açtık? Bir ay önce döviz hesaplarını açtık. Euro hesabı, dolar hesabı. Türkiye'de ilk defa insanlar ücretsiz dolar ve euro gönderebiliyor oldular. Yani bu mükemmel bir şey. Yani bir bankadan bir bankaya Türkiye'de şu an dolar göndereceksen eğer, e, onun minimum herhalde bir elli T L gibi bir ücreti var ve para ertesi gün geçiyor hesabına. E, Papara sayesinde şu an herkes yedi yirmi dört ücretsiz dolar gönderebiliyor. Bu çok güzel bir duygu. Onun dışında e, harcama bölüştürme uygulamasını yaptık. İşte kartınla harcama yapıp beş kişi bir restoranda sonra onu beş kişi kimse hepsini otomatik bölüştürebiliyorsunuz vesaire gibi. Bunlar çok küçük feature'lar gibi gözüküyor dışarıdan baktığınızda. Belki kullanıcı olarak baktığınızda bir buton, başka bir şey değil. Ama onun arkasında aylarca o kadar büyük bir çalışma var ki kullanıldığını görmek çok mutlu ediyor. Bunlar genel olarak iyi ve kötüler.